Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok aziz ve muhterem müminler. Cenab-ı Mevla'ya hamdü senalar olsun. Bir sohbette de yine sizlerle beraberiz. Allahu Teala Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'a, Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sımsıkı sarılın. Parça parça olmayın. Birliğinizi bozmayın. Dirliğinizi bozmayın. İnnemel müminne ihva ayet-i kerimesiyle müminler kardeştirler. Bütün müminler kardeştirler. Biz kardeşlik duygusunu imanda kardeşlik Kur'an'dan öğrenmekteyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmekteyiz. O yüzden müminler birbirlerine karşı bir binanın tuğlaları gibidirler. Nasıl ki birinin diğerine dayandığı gibi, sırtını dayadığı gibi mümin de mümin kardeşine sırtını dayar ve ondan her zaman kardeş olarak destek görür. Mümin mümine her halükarda muhtaçtır. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu mahlukat olarak bizler eşref-i mahluk olarak, müminler olarak kardeşlik duygularını yok eden fikirlere, düşüncelere hiçbir zaman iltifat etmeyiz. Biz yaratılanı yaradandan ötürü severiz. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Adem Aleyhisselam'da hepimiz birleşmekteyiz. Adem Aleyhisselam da topraktandır. Kardeşiz. İman kardeşiyiz. Evet, annelerimiz, babalarımız, anne babalarımız ayrı olabilir. Rahim kardeşliği ayrı olabilir. Ama biz iman kardeşiyiz. İman kardeşliği her şeyin üzerinde bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, size birbirinizi sevin diyor yani. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. La yedhul cenne hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Hel edüllüküm diyor Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte. Ben size birbirinizi sevmenin yolunu göstereyim mi diye buyuruyor. Ashab-ı kiram buyur ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki efşüs selame beynekum. Selamı aranızda yayın.
Selamı biz müminler, Müslümanlar aramızda yaymamız lazım. Tanıyalım, tanımayalım. Selamun aleyküm demenin ne mahsuru var muhterem müminler? Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Bak, aramızdaki kardeşlik duygularını, aramızdaki sevgiyi, muhabbeti artıran en önemli şeyi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bizlere öğretmektedir. Bizler kardeşiz. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği zaman Medine-i Münevvere'de hem muhacir hem ensar kardeş ilan etti. O kardeş ilan etmede yani bir muhaciri bir ensarla kardeş yapıyordu. Kardeş yaptı. Ensar da kendi arasında Evs ve Hazreç'te iki kabile vardı. İman ettikten sonra bu iki kabileyi geçmiş yıllarda olan aralarındaki husumetleri, düşmanlıkları, kavgaları dile getirmek suretiyle yine bu iki Müslüman kabileyi, kavmi birbirine vurdurmak istediler. Kim? Yahudiler. Tam sahaya çıktılar. Kılıçlar çekildi. Kaşlar çatıldı. Peygamber Efendimiz'e haber verildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam geldi. Onlara Allah'ın ayetlerini okudu. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِ إِخْوَانًا. Siz aranıza Kur'an geldi. Aranıza peygamber geldi, kardeş oldunuz. Kalpleriniz arasında telif oldu. Halbuki düşmandınız birbirinize. Kavimler, kabileler birbirlerinin etini yiyor, kanını döküyorlardı. Ama ne zaman ki Kur'an geldi sizi kardeş yaptı. Peygamber geldi sizi kardeş yaptı. Siz şimdi gerisin geriye cahiliye dönemine mi döneceksiniz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Evs ve Hazreç kabilesine onlara ayet-i kerimeleri okudu. Kendisi tavsiyede bulundu ve Yahudinin oyununa gelmelerine engel oldu. Yine onları kardeş yaptı. Değerli kardeşler, zaten İslam silim kökünden gelen barışın, kardeşliğin bir simgesidir. Zaten İslam temelinden itibaren kardeşliği yayan, kardeşliği teşvik eden bir dindir. Barışı yayan, muhabbeti yayan bir dindir. Bizim ecdadımız da Osmanlı kıtalar arasında atını koşturuyorken üç kıtada 6 asır adaleti, hürriyeti, muhabbeti yaymıştır. Tevhidi yaymıştır. Bu dört şey olmazsa olmazı olmuştur. Tevhid, adalet, hürriyet ve muhabbet. Her gittiği yere adaleti götürmüş, tevhidi götürmüş, hürriyeti götürmüş ve bir de kardeş yapmış.